Mezun olduğumda çektirmişti bu fotoğrafı. Onu doğmamış oğlum gibi sevdim. Genç bir fidan olacakken kaybettiğim kızım gibi. Hakiki evladım olarak sevdim. O şimdi burada. Bu çakalların, şerefsizlerin tam orta göbeğinde. Benim aslanım tam burada. Ben bir evladımı daha kaybetmeye hazır değilim. Anladın mı?
Dayı, merak etme. Murat'ı onların eline bırakmayacağız. Ya hepimiz orada şehadete yürürüz ya da kardeşimizi alır geliriz.
Evelallah.
Devletin ne zaman ihtiyacı olsa bu delikanlılar koşup gitti. Şimdi bu delikanlıların devlete ihtiyacı var başkanım. Bizim de koşup gitmemiz lazım. Anlaşıldı başkanım. Azami dikkati göstereceğiz, merak etmeyin. Gidiyoruz.
Alacağız onu oradan.